Bugün ayın 23'ünde şöyle 2 gün bir çalışma yapacağız. Biz durmuyoruz Sayın Bakanım. Yalnız 15 gün bir ara verelim. Değişik partilerde. Yani yasa çıkar tabii tabii normal.
Yasa çıkıyor mu?
Aynen. Çok hem de. Yani günde her gün bir yasa çıkar.
Sayın Yunan Dışişleri Bakan Yardımcısı, çok değerli konuklar. Ben buradan öncelikle Sayın Bakanlığa ve devletimize böyle bir hizmeti yapma fırsatını bize verdikleri için çok teşekkür ediyorum. Burada bir katkıda bulunmuş olmak bizim için çok büyük bir gurur.
Σας χαιρετίζω και σας καλωσορίζω στην πόλη και στο Δήμο της Θεσσαλονίκης, εκ μέρους του Δήμου της Θεσσαλονίκης και του Δημάρχου Γιάννη Βουτάρη. Το κτίριο αυτό
Böyle bir günde devletimizin kurucusu, ilk Cumhurbaşkanımız, büyük devlet adamı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle, minnetle ve saygıyla anıyoruz. Kuşkusuz Mustafa Kemal Atatürk'ün çocukluğunun geçtiği Selanik şehrinin, doğup büyüdüğü bu evin Gazi Mustafa Kemal'in fikri ve ruhi gelişiminde çok etkili olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Το Μουσείο του Κεμάλ Ατατούρκ έχει πλέον και μέσα από τις πρόσφατες εργασίες ανακαίνισής του μετατραπεί σε ένα προσβάσιμο χώρο.
Mustafa Kemal Atatürk Müzesi yapılan son restorasyon ve çalışmalarla artık herkesin gelebileceği bir mekana dönüşmüştür.
Θέτουν την προσωπικότητα του θεμελιωτή του σύγχρονου τουρκικού κράτους.
Burayı gezen ziyaretçi modern çağdaş Türk Devleti'nin kurucusunun hayatının görüntülerini, enstantanelerini bu müze içinde çok güzel bir şekilde görebilecektir.
Where is the kitchen? They didn't go back to Turkey. Received so much support from Mr. Kotsionis. What you hear is basically when you look, you see sign of the this is
Nice to welcome our new ambassador. Hello. How are you? So nice to meet you, Ambassador.
1:30. The time that he spent in Ankara.
Aziz Atatürk, Selanik'te doğduğun evi gelecek nesillerin gururla gezebileceği şekilde yenilemenin haklı sevincini yaşıyoruz. Cumhuriyetimizi daima güçlendirmek ve halkımıza hizmet etmek amacıyla kararlı adımlar atıyoruz. Cesaret ve vizyonla açtığın yolda yılmadan ilerliyoruz. Geçmişte pek çok millete örnek olmuş Cumhuriyetimiz bugün de yine ezilen halklara ilham vermektedir. Ruhun şad olsun. Evet, hayırlı olsun arkadaşlar.
Kemal Selçuk.